Zaman yapar.
Sinan abi Ertuğrul Doğan bağlanacakmış. Ee, Uğurcan e, konusu.
Tabii ki hemen. Hemen bağlayalım.
Sayın Başkan bağlanıyor.
Hemen bağlansın.
E, tabii Trabzonspor'un açıklamasını biraz önce verdik. E, sevgili seyirciler bir daha verelim. Trabzonspor Kulüp Başkanı Sayın, Sayın Ertuğrul Doğan e, yayınımıza bağlanacak. E, Trabzonspor iki bir kaybetti ama biliyorsunuz Trabzonspor iyi transferler de yaptı. Çok nokta atışı üç tane transfer. Takım çok iyi ama bir şanssızlıktır gidiyor ama konu Uğurcan Çakır. Bugün stat'taki o Uğurcan Çakır'a, kaleci Uğurcan Çakır'a, milli kaleci, milli takımın as kalecisi Mert'le beraber yapılan küfür son derece gerçekten de yakışıksızdı. Onun da altını çizelim. Her statta, her futbolcuya yapılan küfürler gerçekten çok hoş değil. Yani bunun altını çizerek söylüyorum. Fenerbahçe stadında Galatasaray'a, işte Galatasaray'ın stadında Fenerbahçe'ye, bugün Beşiktaş stadında Uğurcan'a.
Abi nedir bu? Küfür nedir ya?
Ya herkesin bir annesi babası, herkesin çoluğu çocuğu var.
Abi küfür abi. Bir şey söyleyeceğim yani.
Ha, hattımızdaymış Sayın Başkan.
Ertemciğim küfür nedir ya? Başkan mı? Ha.
Ee, Sayın Başkanım hoş geldiniz, iyi geceler. Sayın Ertuğrul Doğan, Sayın Başkan iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, nasılsınız Sayın Başkanım? Önce olarak, öncelikle onu soralım. İyi misiniz? Sağlığınız.
Üzgünüz bu akşam. Hem mağlup olduk hem malum olaylardan kaynaklı.
Evet Sayın Başkanım. Önce transferlerle ilgili söyleyeyim, çok iyi. Nokta atışı transferler. Yani üç futbolcu da maşallah çok iyi. Onu söyleyelim.
Biz de aynı görüşteyiz. Ben tabii şu anda yayını seyredemiyorum. Kimler var bilmiyorum. Herkese iyi akşamlar dilerim.
Ben varım ben ben.
Sinan abi var.
Ben Sinan Engin.
Ertuğrul Başkanım, Sinan abi var. Ee, Uğurcan'la girdik.
İyi akşamlar.
Uğurcan Çakır'la girdik.
İyi akşamlar.
Yaptığınız açıklamayla Trabzonspor'da e, sizin imzanız olan açıklamayla girdik. Biz de aynı şeyleri söyledik. Yani çok hoş olmayan görüntüler, milli kaleci, Türkiye'nin göz bebeği Uğurcan Çakır. Siz de zaten bu konuda gerekli açıklamayı yapmışsınız ama bir de sizlerden duymak istedik. Neler söyleyeceksiniz Sayın Başkanım?
Şimdi öncelikle ben bugün başta Sayın Beşiktaş Başkanı olmak üzere yönetim kuruluna çok teşekkür ederim. Bizi bugün çok güzel misafir ettiler. E, maç öncesinde güzel bir yemek yendi. E, sağ olsunlar. Biz de yeni Beşiktaş yönetimini Trabzon'da en güzel şekilde misafir edeceğiz. Ee, biz ikinci bir konu, e, bugün ben e, maçın hakemini gerçekten tebrik ediyorum. Ben de daha önce birçok defa hakemleri sert olarak ciddi anlamda eleştirmiş biriyim.
Evet.
Ama bugünkü maçın hakemi gerçekten çok güzel bir üretim gösterdi. Gerçekten kendisini tebrik ederim.
Hı hı.
Yani bunu söylemek lazım. Yani kötüsünü söylediğimiz gibi iyisini de söylemek lazım.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Aynısını biz de söyledik aynısını evet. Evet çok iyi dedi evet evet.
Evet, bence çok güzel maç yönetti. Emeğine sağlık. Ee, tabii Uğurcan bizim göz bebeğimiz. Türk milli takımının kalecisi, Trabzonspor'un kaptanı. Ee, insanoğlu insan, adam gibi bir adam. Yani Uğurcan karakter olarak, kişilik olarak da kimseyle sahada problemi olmamış beyefendi.
Bir aile babası.
Evet.
Ya bu tabii ben açıkçası Beşiktaş taraftarına yakıştıramadım. Bu insani bir durum. Yani bu Türkiye'nin neresinde yapılırsa yapılsın, hangi tribünlerde, hangi sahada yapılırsa yapılsın bir insanlık ayıbıdır bu tarz bir küfür. Yani bu tarz bir küfüre tüm tribünlerin katılması da e, Beşiktaş bizim dost camiamızdır. Çok değerli, iyi Beşiktaşlı arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var.
Hı hı.
E, ben aklı başında herhangi bir Beşiktaşlı'nın da bu tarz bir küfürü kabul edeceğini asla düşünmüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle Sayın Başkan.
Bu bir insanlık ayıbıdır. Ee, bunun dışında diyecek bir şeyim yok. Yani Beşiktaş camiası bizim sevdiğimiz bir camia. Ee, ama bu akşam yapılanları ben dediğim gibi e, aklı başında her Beşiktaşlı'nın da tasvip edeceğini asla düşünmüyorum. Sahada tabii ki oyunculara tepki olabilir. E, dünyanın her yerinde olduğu gibi bu olabilir. Bu Trabzon'da da olabilir. İşte İstanbul'da da olabilir. Anadolu'nun başka bir şehrinde de olabilir. Bunlar futbolun içinde olan şeyler. Ama bunun dakikalarca ve burada tabii telaffuz edemeyeceğimiz şekilde yapılması ben bir insanlık ayıbı olarak nitelendiriyorum. Bu insani bir durum değil yani. Bu başka şekilde açıklanamaz.
Evet Sinan abicim.
Yok be, ben sevgili başkan nasıl gidiyor Trabzon mali açıdan? Bankalar Birliği'nden çıktı mı? Ben son durumunu bilmiyorum. Du- duyduğum kadar çıktık değil mi?
Biz Bankalar Birliği'nden çıktık. Ee, çıktık çıktık. Orayı tamamıyla bitirdik. Şimdi ilk hedefimiz
Borcu ne zaman sıfırlıyorsun? Borcu sevgili başkan?
ilk hedefimiz vergi borcu. Bizim bir iki buçuk milyara yakın vergi borcumuz var.
Evet.
İnşallah iki üç ay içerisinde bu borcu da sıfırlayacağız. Ondan sonra geriye kalan çok büyük rakamlar kalmayacak. Bunları da tamamlayacağız inşallah. Seneye hedefimiz, seneye lige başlarken borçsuz bir Trabzonspor.
Borçsuz bir Trabzon o zaman daha iyi sıfırdan başlayarak daha yüksek maliyetli, işte şimdi bakıyorsun çok daha mütevazi transferler yapıyorsunuz. O zaman Trabzonspor taraftarının beklediği daha büyük belki transferlerde, yıldız transferlerde belki gelecektir o zaman yani.
Yani doğruyu anlatmak lazım. Şu anki Trabzonspor'un durumu biraz devre arasında bir şeyler yapmaya çalıştık ama parasız bir iş olmuyor. Dünyanın hiçbir yerinde parasız bir iş yok.
Tabii ki.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Ee, dolayısıyla biz önce bu borçlarımızı temizlemek zorundayız. Bunun bir alternatifimiz yok bizim. Bizim İstanbul takımları bir gelirimiz yok.
Evet. Doğru.
Doğruyu bildiğimizi doğru yapmamız gerekiyor.
Doğru.
Bunu hallettikten sonra da e, yeni bir yapılanmayla beraber tabii çok daha gelir arttırıcı projeler geliştirip gelir gider dengesizliğini de kapatmamız gerekiyor. O da büyük problem.
Evet. Evet.
E, aşama aşama. Bunların hepsi bir aşama. Yıllardır yapılmadı. Yapılması gerekiyor. E, bu da inşallah bize nasip olacak.
İnşallah.
İnşallah bu işler içerisinden çıkacağız.
İnşallah.
Ee,
Çok büyük iş. Yani en az şampiyonluklar kadar önemli bir iş. Yani bu borç temizlemek, sıfırlamak.
Sağ olun.
Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum.
Sağ olun, sağ olun.
Yani tebrik ediyorum. Hakikaten büyük iş bu. Değil mi Ertem? Yani helal olsun sevgili başkana.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
En azından yani bakıyorsun har vurup harman savrulmamış gelen kulüplere, işte Beşiktaş'ın durumu ortada. Serdal Adalı açıklama yapmış. Borç diyor kaç paraydı? sekizdi bir anda on beş olmuş diyor. Yani gelmiş diyor, bir yönetim geldi diyor işte sekizde on beş yaptı diyor. Siz yıllardır bakıyorsunuz hem kendiniz cebinizden de veriyorsunuz büyük rakamlar ve dolayısıyla da yapmış olduğunuz büyük işler, yap, organizasyonlar var işin içinde biliyorum ben. Ee, ondan dolayı da borcu da sıfırlıyorsunuz. Bankalar Birliği'nden çıktınız. Tebrik ediyorum. Helal olsun diyorum.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Sayın Başkanım, e, şunu söyleyeceğim. E, gerçekten çok yoğun mesai veriyorsunuz Trabzonspor için. Bunu bilenlerden birisiyim. Aynı zamanda Türk futbolunun majör başkanlarındansınız, dört büyüklerden. E, şimdi gündemde yabancı hakem olayı var. Siz Trabzonspor'un Fenerbahçe ile, Beşiktaş'ta, Galatasaray'la e, bu derbi maçlarında dört büyükler olarak yabancı hakeme nasıl bakıyorsunuz Sayın Başkanım?
Ya şimdi şöyle, e, ben bunu daha önce de söyledim. Biz bir defa mevcut M Y K ile bu işlerin yürüyeceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla e, nasıl kendi işlerimizde, kendi şirketlerimizde yeri geldiği zaman e, yabancı insanlar çalıştırabiliyorsak, en azından belli bir geçiş sürecinde, yani bu hakem camiasındaki yeniden yapılanma, yeni bir neslin gelmesi veya bu mevcut arkadaşların eğitimlerinin gerçekten iyi seviyede tamamlanıncaya kadar Türk futbolunu bir kaosa sokmadan yabancı hakemlerden de faydalanabilir.
Yazın bunu arkadaşlar. Tabii.
Ama tabii ki işin sonunda seksen milyon biz Türkiye'yiz. Yani belki seksen beş milyon olduk. Ya tabii ki bu kadar insan arasından e, yani bu maçları yönetilebilecek çapta bir kırk elli tane hakemin de e, çıkması gerekiyor normalde. Ama şu andaki mevcut durum itibariyle işler doğru yürümüyor. E, kimsenin birbirine inancı kalmamış vaziyette. Herkesin tepkisi var. E, yani dolayısıyla biz bir şey eleştirmek istemiyoruz. Biz bir şeyin doğru olmasını istiyoruz. O işi doğruya götürürken de her türlü kaynaktan faydalanılabilir. Ben bunu söylüyorum.
Evet. Ee, Sayın Başkanım, göreve geldiğiniz günden bu yana özellikle Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'la çok sıcak ilişkiler kuruyorsunuz. Verdiğiniz mesajlar çok önemli. Hep böyle barışçıl mesajlar. Çok merak ettiğim bir şey var. Futbolla yatıp futbolla kalkıyorsunuz. İyi bir futbol seversiniz. E, derbi yabancı hakem yönetecek dedi Sinan abi.
Evet.
Aldığım bir bilgi var dedi. E, sizce derbinin o Galatasaray Fenerbahçe derbisine nasıl bakıyorsunuz?
Siz nasıl bakıyorsunuz başkanım? Siz nasıl bakıyorsunuz?
Yabancı hakem konusunda. Sizce makul mü? Normal mi? Nasıl karşılıyorsunuz?
Yani hiç ilgilenmiyorum derbileriyle.
<laughs> Kendi takıma bakarım.
<laughs>
Kendi takıma bakarım.
Hiç ilgilenmiyorum yani. Hiç, <laughs> yani aklıma bile gelmiyor.
Kendi takıma bakarım diyorsun başkan.
Evet.
Sayın, Sayın Başkanım, Uğurcan'ın morali nasıl son olarak onu da söyleyeyim. Hani çok kötü çıktı maçtan yani hani skordan bağımsız olarak hani o küfürler belli ki ben de Uğurcan'ı çok severim.
Ya Uğurcan
Benim de arkadaşımdır, çok e, sıkıntılı çıktı. Konuştunuz mu kendisiyle?
konuştum. Yani Uğurcan bizim kardeşimiz, takımımızın kaptanı. Yani, yani adam oğlu adam diyeyim ben. Yani, yani çok beyefendi, düzgün.
Ben de çok severim, evet, kardeşimdir benim.
Uğurcan tabii ki tabii ki yani buna her insanoğlu üzülebilir. Yani bunda bir şey yok. Bu insani bir durumdur. Ama Uğurcan bu işlere takılmaz. Uğurcan ne yapması gerektiğini bilir. Aklı başında bir adamdır. Ancak tribünlerde küfür edebilirler. Kimse kimsenin yüzüne karşısına geçip o küfür edemez. Trabzonspor camiası da ona izin vermez. Dolayısıyla çok takılacak bir durum yok.
Sayın Başkanım çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Bu arada Sayın Başkanım e, bundan birkaç ay önce bir e, konuşma olmuştu.
Evet.
Ben demiştim hatta e, Trabzonspor çok başarılı noktalara gelecektir. Trabzonspor taraftarına da Trabzonspor taraftarına da seslendik.
Geldi zaten, bak geliyor, iyi.
Adım adım Trabzonspor'u da e, başarılı noktalara götürüyorsunuz. E, gelen mesajlar da bu yönde. Onun da altını çizeyim. Onun da altını çizerek belirtiyorum.
Şöyle, şöyle bir şeyimiz var. Ben her yerde bunu söylüyorum.
Yani her şey skor değil Sayın Başkanım. Her şey skor değil.
Evet. Değil, doğrudur ama ben taraftarıma saha sonuçlarından dolayı mahcubum. Bunu açık yüreklilikle söylemem gerekiyor.
Ha, bunu herkes de söylemiyor ama, değil mi?
Saha sonuçlarından dolayı mahcubum. Bunu her yerde söylüyorum.
Evet.
Ee, inşallah ekonomiyi düzelttikten sonra, Trabzonspor'u borçsuz bir hale getirdikten sonra e, sahada da taraftarımızın yüzünü güldüren bir yönetim olarak şey yapacağız.
İnşallah.
Hedefimiz bu.
İnşallah Allah'ın izniyle inşallah.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım.
Sağ olun.
Çok çok teşekkürler. İyi akşamlar
Hayırlı akşamlar.
Değerli izleyicilerinize de iyi akşamlar dilerim.
diliyoruz.
Hadi iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Herkese selamlar.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Kıymetli vaktinizi ayırdınız.
Sağ olun.
Teşekkürler Sayın Başkan'a, Trabzonspor'a ee, başarılar.
Sağ olun.
Ee, bu arada Uğurcan kardeşimize de geçmiş olsun. Ee, Beşiktaşlardan da çok yazan var. Ee, Uğurcan iyi kardeştir, iyi çocuktur diye.
E, tasvip etmiyoruz. Uğurcan, Uğurcan kardeşimdir. Ben de çok severim. Milli takımımızın da kalecisidir.